Merhaba arkadaşlar, bugün size bloklanmış vize kartlarının nasıl açılışı ve yeni vize kart almak için yapmanız gereken işlemleri adım adım anlatacağım. Eğer Türkmenistan vatandaşı iseniz yapmanız gereken işlemler çok basit. Öncelikle bizimle irtibata geçmeniz yeterlidir. Bloklanmış kartı açmak için gerekli evraklar ise sadece pasaportunuzun fotokopisi ve vekaletname vermeniz yeterlidir. Bu evrakları bize yolladığınız vakitten veya zamanınız yoksa çalışıyor iseniz biz sizin yanınıza gelerek gerekli evrakları aldıktan sonra 5 iş günü içerisinde size teslim edilecektir. Ya da yeni vize kartı açtırmak mı istiyorsunuz? Onu da biz yapıyoruz ve sizin hiçbir yere gelmenize gerek yok, biz sizin yanınıza geliyoruz. Bu nedenle bu fırsatları kaçırmayın. Eğer istiyorsanız Türkmenistan'dan kartlarınıza para hem yüklüyoruz veya bütün ülkelerden Türkmenistan'a anında para transferi yapıyoruz. Garantili ve güvenilir şekilde size yardımcı olacağız. Tek yapmanız gereken bizi aramak. Kanalımıza abone olmayı hem unutmayın.